Selamlar dostlarım, Madara Olduk'un dört yüz birinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler efendim, iyi seyirler.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz.
Aybüke'ninki de o misal.
Ben gidiyorum ya aman. Bıktım sözünden de seninden de.
Efendim, sevgiliniz var mı?
Hayır.
Niçin?
Eşim kızıyor. İzin vermiyor.
Eşin sevgilin olmuyor mu abi derler adama.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bir yıl arasında. Poğaça alamadım, ekmek aldım, bunu bil.
Poğaça alamadım. Ya böyle aşağıdan çekilince videolar beni çok geriyor ya. Abi.
Ahtapot musun?
Biliyordum.
Örümcek misin?
Biliyordum.
Harikasın! Harikasın Mert!
Dinlediğiniz spikerin adını defalarca kez söylediği Mert Günok hangi mevkide görev yapan bir milli futbolcudur? A. Santrafor, B. Forvet, C. Sağ açık, D. Kaleci.
Valla forvet olduğunu düşünüyorum. B forvet son kararım.
Senin gibi, senin gibi. Yar bu geceyi de sana yazdım. İçip içime bağladım. Kalp kötü tecrübe. Tozdan kirden. Ablam bin yaşına da gelse. Taş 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 taş. Çıtır gibiyim taptaze.
Mandalar Allah seni bildiği gibi yapsın sana ülkece sövdük.
Ben şimdi kızı Kayseri'ye yolluyorum eşekle.
Evet, biz Kayseri'ye gidiyoruz, tamam mı?
Tamam. Kaç kişi gidiyorsunuz? Üç kişi galiba.
Sorry, I can't be your man.
Benimkinden büyük yazmış bir de, tövbe tövbe.
Bir şeyler olacak. Üç. Üç. Beş. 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 Beş.
Bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum
Dilerim ki mutlu ol sevgilim.
İşte bu ben ya.
Ben olmasam bile.
Bu ben.
Kaldı.
Nasıl değişmiş?
Sen ona aşıksın sen.
Tüm Türkiye, tüm seksen bir il bu maçı bekliyor. Fenerlisi, Galatasaraylısı, Trabzonlusu, herkes o gün Beşiktaşlı.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Yapıyor mu abla? Yapıyorum tabii ki. Görmedim orayı. Oradan önce söylemiştim. Okuyarak alırsın. Ama oku alırsın. Tonlama farkıyla o şey.
Rızkımı veren hüdadır kulamı.
on bir Eylül olaylarından sonra çalışma e, vizesi olmadığı için Amerika'dan dönmesi gerekiyor e, Ayça'nın ve sınıf arkadaşları kalabilmesi için evlenme teklif ediyorlar.
Öyle. <laughs>
Evet. Valla üç kişi etti.
Fırlama.
Bir tanesi de Jon Bernthal.
Üç kişi
Ee, Punisher oynayan. Benim sınıf arkadaşım.
Aa.
Minimum karizma.
Soğuk. Джинсы, гамаш, кроссовка, куртка.
Ya nasıl kardeşim yani? Nasıl, nasıl yani? Ben bunu anlamıyorum.
Sarışın flörtadın yıldız geliyor, yıldız geliyor. Altı yaşıma çocuk güzelim. Boncuk.
Pardon, bir kahve ne kadar acaba?
Altı dolar.
Size kahve karşılığında gizemli kutu versem olur mu?
Aa, ödemeyi gizemli kutuyla alıyor muyuz?
Gizemli kutu mu?
Evet.
Tamam, hadi yapalım.
Hayır.
Anlaştık o zaman.
Hayır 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 hayır.
Ne oluyor ya?
Ben yandaki marketten geliyorum ve bu herif dolandırıcı. Şunlara bak, bir sike yaramaz. Bak, karısının fotoğrafı. Karısının fotoğrafını koymuş.
E, çok üzgünüm. Size ne kadar borcum var?
Bin dolar.
Size şu an bin dolar verebilirim. Yoksa kutuyu mu tercih edersin? Aha.
Belki de gizemli kutuyu almalıyım. <laughs> Gizemli kutu severim.
Bak ne var? Bak.
Ana.
En ünlü resmin hangisi olduğunu bilir misin? Hani şu devamlı gülümseyen kadın.
Bak bak bak.
Mona Lisa.
Evet, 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 evet Mona Lisa. Bak dostum, bu araba drift dünyasının Mona Lisa'sı gibidir. Han bu hırçın çocuğu sıfırdan alıp yaptı. Arabada güçlendirilmiş pistonlar var. Büyük bir turbo, yeni rotlar, yeni crank mili. Han'ın yaptığı şeyler ucuz değildir.
I heard you didn't give pretty girls tickets.
We don't. Sign here.
Fortnite babacı.
Buyurun.
Babacı.
Beceriksiz ay işte başım battı. Ay bir de bilezik aldım. Ay
Şöyle programlara katılanların da izleyenlerin de beyni yoktur.
Allah'ım yandım. Ay. Anne. Anne yandım. Yapsana.
O olsun da ay.
Yandım. Seren. Ya Özür dilerim, bilerek yapmadım.
Ay, abla.
Hoş beceriksiz.
Özür dilerim.
Allah'ım ya. Bilezikleri koluna takmış böyle gelin olur mu?
Bu adamı
Ne alaka?
Siktirsin gitsin de buradan. Sen benim amına koyayım.
Ben de.
Siktir olup gitsin de.
Evet.
Bu insan bizim kırmızı çizgimizdir. Her zaman.
Söyle.
Çok sevip de taptığımız, başlara taç yaptığımız, gerçek olan bir tanrımız, gerisinin hepsi yalan.
Helal olsun.
Mezunuz. Bitiyor.
Dört yıllık maraton son.
Eyvah tufan, eyvah!
Yani şimdi küfür etmeyeceksin de ne yapacaksın mesela böyle insanlara?
Bugün yanımda tam yüz on yaşında Çağatay Dede var. Çağatay Dede Türkiye'nin en yaşlı insanı. Hayatı boyunca tam kırk üç Merkez Bankası Başkanı, elli yedi Ekonomi Bakanı, yirmi iki seçim, yedi anayasa değişikliği, on altı referandum, dört darbe girişimi ve bir Cumhurbaşkanı gördü.
What's the difference between toilet paper and a curtain? I don't know. So it was you!
How many times do I have to tell you?
Gülme! Silivri'ye gitmek istemiyorsan gülme.
Kıpırdamam yerimden, umrumda olmaz.
Gene gene gece gece bu gece harman. O da fıs bunu dene gerek yok sarman.
Oha.
Bir hava iki para. Sıra sana gelene kadar şimdi bana.
Oha.
Yol aldıysa tükürükle.
Aptala bak, oynamayı bilmiyor. Geliyor bu da vola oynuyor. O amına koyayım, ne yapıyor? Lan!
İstanbul.
Zonguldak, Elazığ, Marmara.
Elazığ. Bak abla benim de yok coğrafya bilgim. Yemin ederim çok bilmiyorum. Harita bilgim çok fazla yok ama Elazığ demezsin yani oraya ya. Demezsin yani. Marmara aynen.
Go knife, go knife, go knife.
Gitti emanet.
Oh yeah, do it. I have no kit, man. Come on.
Buradan Türkiye'deki bütün Instagramcılara söylüyorum.
Aha.
Bunların Instagram'larını hackleyin mi deniyor? Ne deniyor?
Ohohoho.
Hackleyin bu kadının. Yayın yapamasınlar. O, fa, fa, o ne otofare hırsızı var ya onun da.
Elganti.
Elganti mi ismi?
Babandan aranı benim de bir
Elganti.
Neci bu, ne iş yapıyor bu çocuk?
problem mi var?
Rapçi.
When I'm with you, I don't
<laughs> Benden daha kötü.
Hey yavrum hey, uyuyor, uyuyor.
Bir aşk başlaması yok mu tam o sırada?
Allı gelin, has gelin, has. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Diyemezsin. Diyemezsin çünkü zamanında sen Icardi'ydin.
Babanızdan imza almak istedim. Ama hiç kağıt yoktu yanımda. Cebimde bir yirmi lira vardı. yirmi lirayı çıkarttım. Kemal abi dedim, buna bir imza atar mısın? Atatürk'ün resminin olduğu kağıda imza atmam kardeş dedi. Git bana kağıt getir.
bin dokuz yüz otuz sekiz on Kasım'dan bu yana tam elli beş yıl geçti. Bu elli beş yılda neler neler görmedik ki? Tek partiler, demokrasiler, koalisyonlar, cephe hükümetleri, darbeler, muhtıralar, cuntacılar, kadife eldivenliler, çelik yumruklular. Kimler geldi, kimler geçti. Dünün en tepedekileri bugün unutuldu gitti. Bir tek o hariç. O hiç unutulmadı. Unutulmak ne kelime. Zaman eskidikçe, dertler çoğaldıkça o halkıyla, halkı onunla yeniden, yeniden kucaklaştı.
Beni uyandırın
Bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş atmasana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bu havada gidilmez, güneşli günde
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Gidilmez bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın
Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak.
Kral video olmuş yine. Her zamanki gibi. Ama bu bir ayrıydı. Bu bir ayrıydı.